Ayın on sekizine kadar buradalar misafirlerimiz. Başkanım sabah gidiyorlar yarısını. on sekiz sabah gidecekler.
Öyle değil mi? He.
Türk takımıyla bir yerde çok iyi, güzel kamplar keçir.
Tamam. Çok güzel.
İnşallah bundan sonra biz maçlara geleceğiz.
Hı hı.
Çok sağ ol size her şey göre.
Evet.
Burada kamp yapıyorlar başkanım.
Evet.
Sağ olsunlar hocamlar falan. Bu kamptan sonra buradan sonra şeye geçecekler. Müsabakaları falan var. Azerbaycan'a geçecekler. Oradan da e, işte farklı ülkelere.
Bu arkadaşlar da değil mi?
E, arabayı şeyden İzmir'den
Ee, Azerbaycan Bayan Judo Milli Takımını ağırlıyoruz. Tabii onları burada belediye binamızda ağırlamaktan son derece mutlu oldum. Bahtiyar oldum. Ee, tabii bu kamp için Balıkesir'i şehrimizi seçmelerinden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii Altıeylül Belediye Sporumuzun da e, judocuları var. Onlarla beraber de çalışmalar yapıyorlar. E, ben kendilerini kutluyorum. Hakikaten Can Azerbaycan e, judoda oldukça önde. Hem erkeklerde hem bayanlarda. E, bizi ziyarete gelen e, sporcularımızın arasında e, kırk sekiz kiloda dünya ikincisi de burada. Ben başarılarının devamını diliyorum. E, her zaman kapımızda, gönlümüzde, her şeyimiz can kardeşlerimize açık. Yani biz onları seviyoruz. Azerbaycan'ın kurucusu tabii e, Aliyev öyle demiş, yani e, biz e, tek millet iki devletiz diye. Hakikaten biz e, onları seviyoruz. Onların duruşunu seviyoruz. E, ve onlarla e, kardeş münasebetlerin artarak devam etmesini diliyorum ben. Tabii ki toplumlar arasındaki diyaloglar da çok önemli. İşte bu sportif faaliyetlerle, e, işte antrenmanlarla, kamplarla e, gidiş gelişlerin artması lazım. Önemli olan tabii toplumların birbirine entegre olması lazım. Ama her zaman Azerbaycan'ın yeri bambaşka. E, Türk milletinin e, kalbinde ayrı bir yeri var, ayrı bir sevgisi var. Ben bu kardeşlerimizin e, yapılacak bütün uluslararası yarışmalarda başarılı olmasını diliyorum, temenni ediyorum. E, herhalde on sekizinde de e, burada kamp bitiyor. on sekizinde de kampları bitip e, ülkelerine dönecekler. Kazasız belasız e, hayırlısıyla memleketlerine dönmelerini ve yapılacak müsabakalarda da başarılı olmalarını diliyorum.
Biz də öz takımımız adından sizə öz təşəkkürümüzü bildiririz.
Eyvallah, sağ olun.
Çox sağ olun.
Çok çok
Çok.